WhatsApp özel.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni bir video ile karşınızdayım. Şimdi WhatsApp'a yeni bir özellik geldi. Onun adı da şöyle. İstediğiniz sohbete kilit koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu yeni güncelleme ile beraber gelen bir şey arkadaşlar. Öncelikle telefonunuzdan WhatsApp'a giriyorsunuz. Sonra burada kişiler var. Kişileri gördünüz. Evet arkadaşlar, şimdi bir kişi seçiyoruz arkadaşlar. Herhangi bir sohbete basın arkadaşlar. Ondan sonra şu üst kısma basın. Şimdi alta inin buradan. Sohbet kilidi diye bir şey var arkadaşlar. Ona basın. Sonra bu sohbeti parmak iziyle kilitle var arkadaşlar. Ona basın. Parmak izinizi gösterin. Onaylayacak. Kilitlendi. Bu sohbet kilitleniyor arkadaşlar şimdi. Görüntüle diyorum. Görüntülendi. Yani artık kilitlenmiş sohbetlerde bu. Şimdi geri gidelim. Şimdi gördüğünüz gibi arşivden de yok. Arşivde de yok. Kişilerde de yok. Tek kilitlenmiş sohbetlere girerek görebiliyorsunuz bunu. Parmak izinizi yine okutun. Onay verdi. Şimdi girebiliyoruz bu sohbete. Gördüğünüz gibi bu sohbete şimdi girebiliyoruz. Normalde giremiyoruz. Bir deneyelim. Şimdi kilitlenmiş sohbetlere girelim. Bakın illa parmak izi istiyor. Şifrede kullanabiliyorsunuz isterseniz. Şimdi nasıl geri alacaksınız onu göstereyim arkadaşlar. Kilitlenmiş sohbetleri yine basıp yine parmak izinizi gösterip basıyorsunuz. Sonra aşağı iniyorsunuz. Sohbet kilidi açık var. Ona basıyorsunuz yine. Sonra buradan kapat tuşuna basıyorsunuz. Sonra yine parmak izinizi gösteriyorsunuz. Onaylıyor ve şu an kilitten kaldırıldı. Ve aynı şekilde yine normal sohbetlerde gözüküyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.